Benim bilgisayar yüklemeyecek. Ben ilk etapta ölebilirim.
Ben abi gözünü seveyim, ben gel oraya bir yere düş.
Beyler sakin olun.
Bizi yukarı düşürsene.
Şu keleşli yeri almaya çalışacağım AK'yle.
Eray dip dibe düşüyoruz. Dip dibe düşüyoruz.
Kanka yapacak bir şey yok.
Bir daha Ere abi tepeye iki kişi indi.
Lan beni koruyun ya. Ben yüklenmedi. Eray önünde Eray. Mali şunu vur la.
Tamam kanka hepsini vurdum.
Bana yardım, bana yardım, bana yardım.
Ege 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 koş Ege koş Ege koş
Dönme.
Taramalı silahım yok, koşuyorum.
Ege koş.
Pompalı var ha sadece.
Bende de sadece pompalı var.
Tamam.
Mali Ege geldi.
Cengaver gitti, bitti. Bitti, bitti.
Bitti mi? Emin misin?
Hayır hayır, arkada üçlü daha var. Arkada üçlü daha var.
Enemies ahead.
Oo bana da atıyorlar, bana da lan. Oğlum bitti dediniz ya.
Enemies ahead.
Tamam kanka bir saniye.
Ben düştüm ya. Bitti dediniz ya, alana çıktım. Yemin ederim saklanıyorum.
Abi gelin mi sana?
Gel gel adam geliyor. Ölümünü oynayacak adamlarını öldürdüm.
Ben düştüm ya. Lan hani bitmişti?
Ne bileyim ya.
Ben bitmedi dedim ya abi.
Sağda adam var.
Bitti deyince orta alana.
Sağdan adam geliyor.
Ere abi geldim.
Önümüzde bak. Adam makinaların önünde. Yan tarafında.
Gitti o, gitti o. O kaçıyor, o kaçıyor şu an. O kaçıyor.
Kaçıyor mu? Nerede? Göster bana.
Enemies ahead.
O hizada kaçıyor.
O değil, o değil.
Pardon. Ali ben alsana ya. Ben öldüm.
Gel buraya gel. Buraya gel, buraya gel.
Abi canı çok az. Biriniz bana gelin. Canı çok az, öleceğim çünkü.
Git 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 Mali git Mali git.
Nerede abi?
Marked a location.
Önümde bak. Önüne çıkacak.
Öldüm abi bu arada.
Marked a location.
Ege'yi kaldırayım mı abi?
Tamam kaldır hadi kaldır.
Sen de bize doğru gel.
Adam bana geliyor mu? Aynen geliyor.
Aa adam çıkıyor.
Sollu geliyor.
Bir dakika sana gösteriyor.
Sollu geliyor beyler. Benim solumdan geliyor.
Adam
Ön tarafımda.
Bir saniye. Biraz beklerse Ege'yi kaldırıp sana koşacağım abi.
Adam bekler mi bilmiyorum da.
Ege
Aa, adam geldi. Ortada bak. Ortada çık. Orada.
Tamam Ege beni alsana Ege. Tamam sağ çaprazımızda adam. Sağ çaprazımızda öyle düşün.
Ege sen bizi koru. 3 saniye.
Enemies ahead.
Ege sen direkt şu
Aa sola geçti, sola geçti.
Enemies ahead.
Can fulluyorum. Makineye binebilir. Makineye binebilir. Vuramıyoruz ya.
Makineyi tutun biriniz.
makineler el bombası atabiliyorsun.
Aa.
Enemies ahead.
Tamam.
Ya Ümit düştü ya. Of.
Hiç denemedim ya.
Ben geçen kaç kere öldürdüm ya. 3 kask var abi burada.
Bir saniye. Bir saniye. Adam var.
I got supplies.
Siniz var mı? Kar var bende.
Tamam.
4 buradan atarım.
Oha. Hele bakar. Sür kanka. Direkt ölümüne sür. Ölürsek ölürüz.
Böyle deme abi, win alak ya.
Lan oğlum yine hep alıyoruz ya.
Kırılmadın mı?
Yok. Ben taça çıkmak istiyorum.
Sadece iyi oyuncular taca çıkar.
Kaç çıkacaksın sonra
Abi ne bileyim abi 3-5 tane win aldıktan sonra ben de.
Oğlum ne abi? Ya şuna bir bak ya.
Lan ne oldu bu arabaya?
Şuna bir bak.
Beynin yok ya. Attı drop attı drop attı 5'te.
Hadi gidelim drop'a.
Görün bizi.
Yok 5'te tek yanım.
Oba.
Arka. Bekleyin bekleyin, arkadan kapışacak.
Araplar ha, dikkat edin.
Gör
Araba var bak Eray.
Enemies ahead.
Gördüm kanka. O ne lan?
Durdu araba durdu Eray, araba durdu Eray, araba.
bir tane yedi. Body shot yedi bir tane.
Kanka araba aha.
Bir işaret atsana.
Enemies ahead.
Orada bir yerde.
Ha.
Tepeden araba geldi onlara.
Araba araba.
Ha, ikinci araba geldi Eray onlara.
Benim oraya bir tane araba geldi. Bak.
Ne baydım la.
Eray ona bas. Onu düşür.
Tamam o düştü.
Şimdi orada iki takım var o zaman ha.
Beyler burada aynen iki takım var, bize gelecekler şimdi. Veya beraberlerdi bunlar. Bizim gibi ayrı ayrı arabalarla gittiler. Of. Beyler onlar çok avantajlı, haberiniz olsun. Ona göre oynayın.
Şimdi burada Ege'ye geçiyorum. Ege kesin kendini öldü.
<laughs>
Balkon.
Allah belasını versin bu eserlerin ya.
Bana mı deniyor lan o?
Ya abi izliyor muydun beni?
Oo, izle.
Raşta ya, raşta ya. Vallahi daraldım ya.
Ne yaptın la? Raşla, arabayla raşlayın o zaman.
Araba nerede? Biriniz arabayı alabilir mi?
Bot.
Ege sen bas Ege. Sen git.
Ben de basıyorum ya.
Ya vallahi ben de koşuyorum, hiç beklemiyorum ya. Nerede adamlar?
Ege şey ne çek? Onu kaldırıyorlardır
Ege adamın bir
65 tane.
büyük ihtimalle.
saniye. Adamın hangi evde olduğunu biliyor musun? Aa adam.
Büyük evin arkasında büyük ev arkasında.
Helal. Bomba yolluyorum.
Şey şu botu öldür ya. Ha. Ege sen yerini açık ettin ama. Evet Ege açık.
Ere abi üst kata bomba attım, dikkat et. Ere abi dur.
Tamam.
Evet üst adam var. Ege üst adam.
Bir saniye. Dal.
Ege seni görür orada.
Tamam bu ayrı.
Üst kat, üst Var.
Bana yardım.
Sen git şuraya tepe. Adam çok yükseğe çıktım lan.
Ben gidiyorum Ege'nin yanına.
Ege'nin canı çok az.
Mali kesmeye devam et. Ben kit basıyorum.
Eray.
Öldü onlar, öldü.
Yo, arkadaşını kaldırıyor Mali.
O arka bot. Ya bir bot bir git ya.
Büyü.
Bomba bomba attım bekle.
Basıyorum.
Eve girme, eve girme, eve girme, girme eve. O
Girme üst kata bombayla bomba attım.
İki kişiler ha.
Çatı çıkıyor. Çatının orada, çatının orada. Çatının orada. Bir tanesi.
atlayacak yere.
Bir tanesi çatının orada, ben çatıya bakıyorum.
Ege ölebilirsin Ege.
Vurdum.
Hepsi düştü mü?
Düştü düştü.
Aynen tamam. O olmadı. <laughs> Yavaş yavaş yavaş.
Görüyor değil mi jet almak için?
Adam kendini fırlattı ya.
Ne çıktı lan Mali? MK mı?
Aç gözlü, aç gözlü, aç gözlü, aç aç.
MK abi.
Mali, oğlum MK ise Mali alır.
MK olmasa da mal aldım.
Yok lan, Groza falan almazdım. Sniper.
Yeleği alabilir miyim dedi. Kimse bir şey demedi, yeleği aldım. Diyor abi.
Abi MK alacaksın mı?
Psikopat mı görmek istiyorsun?
Gel atayım. Gel in arabadan.
Hayır istemiyorum. Ben MK'yı ne yapayım?
Tamam Mali, gereksiz gerginlik yap.
Ne yükseliyor Mali bizde? <laughs>
<laughs>
Geri zekalı o kadar şey diyor ki.
Aç gözlülüğünü yüze vurunca.
Mal herif ya.
<laughs> Abi araba
Hadi sür sür.
10 milyar sana attım oğlum.
bozulmuş.
Ege sen sürüyorsun.
Bozulmuş.
Almazsa kayıp.
Ha şu Toros'u alalım gel. Aa dur, Poçinki tepesine çıkalım.
Araba sesi. Bir araba sesi aldım sanırım.
Bence yanlış olabilir.
Arabadan indim yani Mali.
Hayır hayır, başka bir araba sesi aldım.
Yanlış olabilir. Aa drop. Drop'a sürüyorum direkt. Görüyor musunuz siz drop'u? Tam. Ya şunu yapma <laughs> çocuk ya.
Geri zekalı ya. Ben de mama havada airdrop'a bakıyorum bir an.
<laughs>
Aa önünüzde atlayacak. Üstüne düşüyor.
Az daha git abi.
Biraz daha iyi.
Takıldı.
Evet.
Aa takıldı.
Benim
Mali alabilir miyim
Hayır
oyun gitti ya.
Mali?
takıldı.
Sağdan adam gelebilir.
Ben düştüm mü?
Oo dur dur çok gitti Eray.
Mali loot'unu alayım mı?
Çok gitti.
Ya ananı.
Tam arkamızda adam var arkamızda. Beyler.
Abi ben gene yeleği alamadım.
Sağ arkamızda.
Ben oyundan düştüm.
Onları arkalayacağım. Arkaladım.
Ben oyundan düştüm. Ben öldürmeyin.
Evet yerine. Evet yerine.
Mali arabada kaldı. La Mali sen.
Tamam hadi arabada kalsın, önemli değil. Biz alırız şimdi Ege'yle. Abi o drop'a gittiler ya. Neyse Ege geri kal.
Giriyorum.
Ege geri kal. Girdin mi? Mali.
Giriyorum.
Giriyor mu? Oo, gir alma. Gitme gitme. Ege, Mali'yi öldürürler dur. Kal burada. Arabadan in. Ama onlar bizi gördü ha. En azından Mali ölmesin ya.
Diyor.
Gördüm gördüm.
Araba var.
Mücadeleye bağlanan tutalım.
Eren çek şu taramanı ya. Sola biri solda.
Şok.
Arka geldi.
Araba geldi, araba geldi. Mali baydılar, Mali baydılar. Yetiş.
Ya tam orada geçtim var ya.
Mali baydılar. Mali sen öldün.
Ya anana bak.
Lan arkadaşlar bir saniye. En azından şunları alalım bari ya.
Ya beni kollasana.
Helal lan helal.
Ben sizi niye izleyemiyorum?
Abi oyunun en iyi sniper'ısına hazır mısın?
Çünkü bizim takımdaydın.
Hazır mısın? Hazırım de.
Ege sana güveniyorum hadi. Info ver. Önce bir info ver. Ben de bir göreyim. Hop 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 hop. Adam burada. Yanımda adam var. Sen de
Helal bayda düşmedi. Öldü. Eray sağda, Eray sağda bak. Aynı adam sağda. Vurdun adamın sağında adam var. Bak zıplıyor. Bak gördün mü?
Enemies ahead! Enemies ahead!
Ege sana mı geleyim, rushlayayım mı?
Enemies ahead!
Bilin ya. Güveniyorsan araçla ama bence ben al.
Güveniyorum kendime, rushlayayım bence.
Şimdi abi hızlı ölüyorum. Vallahi hızlı ölüyorum. Vallahi çok hızlı ölüyorum. Öldüm.
Ben Discord'da kendimi sağırlaştırdım.
Sen gidene kadar ölür zaten Eray. Sen...
<gasps> Nefes darlığı buldum.
Bırak onu. Bırak onu. Bırak onu.
Nefes darlığı geldi. Bırakmasın bırakmasın alır. Nefes darlığı geldi bak.
Tamam tamam, dur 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 dur, sakin. Ben de panik yaptırma.
Düştü düştü.
Yok yok aldı aldı. Tıkla artık bas.
Zıplama zıplama.
Abi.
Öldü.
Ya ne yapayım?
Kanka ne yapayım ya?
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ben lootladım ki.
Raşlasan ben dedim zaten ölecek.
Tamam denedik ya, ne yapacak bir şey yok. Denedik yani.
Hayır. Ege niye öldü biliyor musun? Aynı zamanda sürünce daha.
Biri başka bir bunlara sıkıyor.
Aynen aynen ben onu görmedim.
Başka biri bunlara sıkıyor ha. Ha sen orada mısın? Ama ben seni çalıdan göremiyorum şimdi.
Ha orada lan. Helal helal.
Ulan şerefsiz, bana niye sıkıyorsun bana? Allah Allah. Bir dur, şunları öldürüyoruz işte. Sonra sık bana.
Lan muhalif
Kanka senin sesin çok kesiliyor Ümit. Şimdi seni görüyorum.
Nasıl ilan ya? Eray çatıda da biri var. Çatıda da biri var.
Gördüm kanka, gördüm.
Çatıdaki bak iniyor aşağı. Atladı. Atladı onu kaldırmaya gitti. Çatıdaki onu kaldırmaya gitti. Büyük ihtimalle o da sürünüyor. Merdiven.
Güle güle bebeğim.
Helal lan.
17 kill.
Allah helal.
Rekoru. Üçünde vurursan kill rekoru.
Üçünde vursam aynen. Yok lan. He 19 değil mi?
Evet.
Bu adam mantıklı olanı yaptı ama öldü.
Demek şey mantık kurtarmıyor.
Yok.
Oyunun götü gelmiş hala AVM.
Aha. Bomba attı şerefsiz.
He?
Sağda bak ağacın orada. Görüyor musun?
Oba! İpneni sıktı lan.
E sen adam görüyor gösteriyor mu?
Kanka görmedim. Orayı görmedim önce ama. Orayı görmedim.
Adam koşuyor bak sana bakıyor.
Bir saniye. Bir saniye kanka. Dur, kafası karıştı lan. Merhaba. Merhaba. <laughs>
Can bas, can bas. Ya kaskın gelen kalmadı herhalde. Can bas. Evet, düşersin bu canla.
Kitim yok ki. Kitim olsa.
Kesin
Şimdi bak,
Yok bu adam sana.
yok mu?
şimdi bak izle.
Adam geldi geldi.
İşte bu. İşte bu.
Allah be. Vallahi helal olsun. Pes. Bu kadarına da pes.
Allah 20 kill.